Herkese merhaba arkadaşlar. Zoro'nun fanları ve fan olmayanları ama yine de Zoro'yu merak edenler. Zoro'yla yine yürüyüşe çıktık. Bizim kiraladığımız arazilerden bir tanesi. 10 dönüm var herhalde. Böyle tutuyoruz burayı. Salıyoruz, geziyor. Hem benim kafam rahat, hem o rahat. Çok şükür sıkıntı yok. Aferin oğluma. Gel. Gel baba, haydi oğluma. Yani böyle. Yine de gözü dışarılarda beyefendinin daima arkadaşlar. Yani tellerin öbür tarafını biraz zorluyor. Nasıl bir psikopat ben de bilemiyorum ama. Zoro tüyünü de düzü düzecek. Az kaldı. Taze taze otlar yesin. İçeri dışarı ne varsa tertemiz yapsın. Vallahi öyle işte. Hava buz. Hava 17-18 dereceden 5-6 dereceye düştü. Ama bir rüzgar var, kesiyor. Şu an kamerayı tutan elim donuyor mesela. Hatta bilmiyorum. Rüzgar kamerayı etkiliyor mu, etkilemiyor mu, sesi etkiliyor mu, etkilemiyor mu? Zoro. Aslan oğlum benim, aslan oğlum. Maşallah oğlum. Gel. Şerefsizlik yapma. Gördüğünüz gibi. Tellerin öbür tarafı daima deniyor. Çakal. Gel, yok bir şey, gel. Korkutma beni. Cins cins bakıyor arkadaşlar sağa sola. Biliyor musunuz? İnsanı korkutuyor sonra. Çünkü Allah'a şükür bugüne kadar bir şey yapmasına izin vermedik. Ama cins bir köpek. Başka köpeklerle hiç anlaşamıyor. Küçük büyük fark etmez. Dişlere çöktüğü de var. O yüzden sert mizacımız olduğu için mecbur böyle takılıyoruz.
Şerefsiz. Arkadaş buralar da mayın tarlasına dönmüş var ya. Ayağımız kırılacak. Züppe. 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 Öyle arkadaşlar. Böyle park yapmışlar, millet köpeğini gezdirsin diye işte. Bizim için onlar önemli değil, yok. Demirden geç, sopadan atla. Bizim için önemli olan Zorro'nun gezmesi, eğlenmesi. Tüm köpeklerin için aynı şey geçerli de. Rüzgar bizi şimdi mahvedecek. Bu sinematikte ilk defa çekiyorum. Bakalım nasıl olacak. Neyse. Böyle işte arkadaşlar, geziyoruz, tozuyoruz ya. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olursanız, yorum yaparsanız, beğenirseniz sevinirim. Biz büyüdükçe bu işi başarabiliriz. Yoksa olmuyor yani.